Of ya, köyde uğraşacak kimse kalmadı he. Ulan ne yapsak yakalanıyoruz he. Canım çok sıkılmaya başladı ya. Evet oğlum, bir şeyler yapalım la.
Ne yapalım birader?
Bilmem kardeşim, ne yapalım, düşünen sensin. Aha, bu sefer ben düşündüm galiba.
Ne düşündün?
Düşündüm ki hadi gidip kaktüs adamı trolleyelim. Evine taş falan atalım kardeşim.
Aha, olabilirmiş ya, hadi gidelim birader.
Tamam bakalım, sıkı tutun ha.
Oh be, uyandım, kahvaltımı yaptım, şu anda çok enerjiyim he. Hadi bakalım bir an önce eşyalarımızı şuradaki boş sandığımızı kopyalayalım. Şöyle hemencecik gidelim bakalım, şunu şuradan alalım, tamam. Şunu şu şuradan alalım, tamam. Şunu da şuradan alalım, tamam. Şu boyamızı da alalım. Ana, her şeyimizi aldık. Bahçeme küçük bir havuz inşa edeceğim. Vallahi bu sıcakta yani her şey çok sıcak. Vallahi bu sıcakta artık daha fazla evde durmaya dayanamıyorum. Bahçeme bir tane havuz inşa edeceğim. Sürekli onun içinde kalacağım. Vallahi hava şu anda otuz sekiz derece. Vallahi ölüyorum şu anda. Hadi bakalım şöyle şunları koyalım. Tamamdır. Gel bakalım sandıkçık kardeşim. Ana, kapıyı açmayı unutmuşuz. Şöyle açalım bakalım kapıyı. Şöyle seni şuraya koyalım. Hadi bakalım gel birader, birazcık ağır mısın? Tamam. İçeride kürek kazmayı unuttuk. Hadi bakalım gidelim alalım onu.
Aha, kaktüs adam dışarıya bir şeyler koydu. Ne yapsak acaba, içeriye geri de gitti.
Birader senin canın çok sıkılmıyor muydu?
Ee, evet çok sıkılıyor ya kardeşim.
O zaman kardeşim hadi gidip onu çalalım.
Çalalım mı? Ha, iyi fikirmiş, hadi gidip alalım. Hadi bakalım, sandığı orada görüyorum, gidelim bakayım yanına. Acaba sandığın içinde ne var ya? Hop şöyle geldik, bir bakalım kaktüs geliyor mu? Ana gelmiyor. Hadi bakalım şu sandığı şuradan şöyle alalım, götürelim bakalım. Kardeşim içinde inşallah yiyecek falan vardır ha.
İnşallah birader, vallahi varsa ben de yiyeceğim.
Ha, önce ben yiyeyim ondan sonra ya.
Hop şöyle kazma ve küreğimi aldım. Hadi bakalım aşağıya doğru inelim şimdi, her yeri yapmamız lazım. Ana, bunu unutmuşuz. Dur şöyle şunu da alalım kardeşim. Gel bakalım buraya. Vallahi bu çalışma masası olmazsa hiçbir şey yapamayız. Şöyle aldık bakalım. Hadi gidelim dışarıya şimdi. Aa, ee, bizim buradaki e, alet çantamız nerede? Ana vallahi nerede bilemiyorum. <laughs> Alet çantamız yok. Ee, bir dakika. Yerde ayak izleri var gibi. Şöyle ayak izlerini takip edelim bakalım. Nereye doğru gidiyorlarmış? Ana, benim garajın arka kısmına gidiyorlar. Şöyle gidelim bakalım. Ee, burada ayak izleri bitti. Hı? Venom! Yok yok, ben rüya görüyorum ya. Venom benim eşyaları çalmadı değil mi? Alo Venom biraderim.
Aa, kaktüs adam.
Ee, Venom biraderim.
Ee, şey açıklayabilirim birader, açıklayabilirim.
Ee, açıkla bakalım kardeşim, nasıl açıklayacaksın?
Şey birader şey ya, benim canım çok sıkıldı da seni trolleyeyim dedim ya.
Yok kardeşim, beni bugün trolleme. Vallahi yeter, bıktım artık ya. Hava da çok sıcak zaten. Kendime havuz yapacaktım. Niye beni trollüyorsun?
Ha, havuz mu yapacaktın? Pardon birader ya, bilmiyordum.
Kardeşim bir daha beni trollemeden önce sor.
Ee, iyi bakayım, tamam kardeşim, gidiyorum ben.
Senin için en iyisi olur kardeşim. Hadi git git, kış kış. Allah Allah ya, şuna bak, iyi ki gitti. Vallahi yani şu işe bak arkadaşlar. Durun bir dakika, ben bunu şuraya bir koyayım. Ana, içi boş. Venom.
Hehehe. Kaktüs adamı çıldırttığımıza göre hadi bakalım asıl amacımıza başlayalım. Şimdi bir saat sonra Godzilla'nın çocukları buraya basketbol oynamaya gelecek. O yüzden buradaki topa şimdi kendi zehrinden akıtacağım. Hadi bakalım. Bakalım hangi çocuk zehirlenecek. Oh oh hadi bakalım gidelim topun yanına. Şöyle zehirleyelim zehirleyelim. Oh oh ne kadar da iyi zehirleniyor ya. Tamamdır ya, bu kadar yeter herhalde. Hadi bakalım şimdi saklanma vakti. Evet çocuklar, size göre uygun öğretmen bulamadığımız için artık öğretmeniniz benim, yani babanız.
Ne, öğretmenimiz sen misin?
Baba bunu bize yapma.
Niyeymiş oğlum, işte ne güzel aile öğretmeni.
Baba ayın baba yani. Ben senin öğretmen olmanı istemiyoruz. Ben de yeşil kardeşime katılıyorum baba.
Çocuklarım ama siz benim kalbimi çok kırıyorsunuz. Ulan oğlum okuma yazma bilmiyorsunuz. Okullar sizi milleti yiyorsunuz diye kabul etmiyor. Oğlum ben ne yapayım?
Baba eğer öğretmenimiz olmayacağını söylersen vallahi bir daha kimseyi yemeyiz, öyle değil mi çocuklar? Ya ben yemem. Ben de yemem. Ben hiç yemem ya.
Emin misiniz çocuklar? Bakın eğer sonradan sıkıntı çıkarsa sonsuza kadar öğretmeniniz ben olacağım.
Ne, sonsuza kadar mı? Eyvah.
Başarırız biraderleri, başarırız.
Bizden güçlüsü yok valla.
İyi bakalım o zaman, serbestsiniz. Hadi gidin dilediğinizi yapın.
Biraderler ya, madem serbestiz bir şeyler mi oynasak? Ne oynayacağız ki abi?
Kaktüs adam halı sahaya yeni basketbol potalar eklemiş la, geçen gün gördüm.
Oo, bu çok iyi, yeni oyun. Harbiden çok iyiymiş ya. Ben basketbol oynamayı bilmiyorum. Bilen var mı?
Ben biliyorum birader, sana öğretirim.
Ben de az çok biliyorum. İyi bakalım o zaman, hadi gidelim.
Baba biz gidiyoruz.
Tamam oğlum hadi gidin be.
Hadi gidelim.
Aha tam da zamanında.
Ee, ne zamanında kardeşim?
Birader sen uyuyor muydun?
Ne, ne, evet birader uyku tutmuş ya. Ne oldu, geldim.
Kardeşim Godzilla bebekleri birazdan zehirlemek üzereyiz.
Ee, harbiden mi?
He birader harbiden he. Tamam birader sen yat uyu ya, çok uykun var. Allah seni göre göre benim de uykum geldi he.
Ee, birader tamam.
Hadi iyi geceler kardeşim, ben de buradan bu çocukları izliyorum.
Evet geldik.
Kardeşim önce size oyunu anlatayım. Şimdi hepinizin görmüş olduğu üzere önünüzde kocaman bir yaklaşık beş kilo ağırlığında turuncu bir tane top var. Üstünde de siyah çizgiler var.
Ee kardeşim?
İşte biraderlerim, şimdi bu topu alıyorsunuz. Daha sonra benim şimdi birazdan yapacağım gibi potaya gidip bırakıyorsunuz.
Bu kadar basit mi?
Evet bu kadar basit. Hadi bakalım şimdi ben yapıyorum. Şimdi biraderlerim şöyle topu oradan böyle alıyorsunuz. Tam beş kilo ağırlığındaki topu. Sonra geliyorsunuz bu potaya hop zıplayıp atıyorsunuz kardeşlerim. Daha sonrasında düşen topu tekrar alıyorsunuz. Daha sonrasında ortaya koyuyorsunuz. Bu kadar basit yani.
Ana abileyim çoyu çok iyiymiş. Vallahi ben de çok sevdim ha. Bundan sonra futbol oynamayız. Evet evet, bundan sonra futbol oynamayız. Vallahi ben de çok sevdim bu oyunu.
Aha! Az önce enayinin biri oyunu göstermek için topu eline aldı la.
Ee, kim aldı kardeşim?
Mavi bebek Godzilla.
Ee, Bayağı iyiymiş kardeşim, güzel.
Öf be kardeşim, sen de sürekli uyuyorsun he. Neyse bakayım, ben gelişmelerden haberdar ederim seni.
Çok sağ ol birader.
Bu adamdan en yakın sürede kurtulmam lazım ya. Beni çok kötü etkiliyor. Durun bakalım, durun biraz izleyelim. Acaba ne zaman zehrim etki edecek? İzlemesi çok keyifli. Oh be, bu kaktüse de çok teşekkür ederim ha. Vallahi çocukları başımdan alıp alıp duruyor. Dur gideyim ben biraz daha vergi ödeyeyim de en azından biraz daha park yapsın ya. Vallahi biraderime çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bir kaktüse uğrayayım.
Ulan Venom, ulan Venom, seni ben öldüreceğim valla. Of ya, yaptığı işe bak, şunu sandığımız alalım bari. İyice komple boş, şuna bakın. Tüm malzemelerimi çalmış. Neyse bakalım gidelim evimize de yeniden alalım bari ya. Yapacak bir şey yok, ben o havuzu bugün yapacağım biraderim. Ee? Godzilla biraderim, senin burada ne işin var?
Ula kaktüs kardeşim benim, çok teşekkür ederim ya.
Ne için birader? Yoksa Venom'u mu yakaladın?
Yok canım, ne Venom'u yakalaması ya. Ben çok fazla park yaptırıyorsun ya, bizim çocuklar oralara gidiyor sürekli, onun için teşekkür edecektim. Beş elmasla önümüzdeki ay sana vergi ödeyeceğim.
He, anladım, teşekkür ederim.
Sen Venom'dan bahsettin, ne oldu birader, Venom'la aranızda bir şey mi geçti?
Sorma kardeşim, sorma ya.
İyi tamam, sormuyorum.
Ee, anlamadım. Öyle değil birader, öyle değil yani. Lafın gelişi sorma yani.
He, ne oldu anlat bakayım.
Kardeşim ne olsun, hava çok sıcak diye ben dışarıya böyle güzel bir havuz yapacaktım şuraya bahçeme. Malzemelerimi dışarıya çıkarttım. Sonra evde kazmamı küreğimi unuttum. Ondan sonra evime geri gittim. Sonra bir bakayım kardeşim, geri döndüğümde ortalıkta hiçbir şey yok. Sandım gitmiş. Daha sonra kardeşim sol tarafımda görmüş olduğunuz üzere böyle ayak izleri buldum. Takip ettim. En sonra da Venom'u buldum biraderim. Ama yani benim sandığımın içindeki eşyaları almış mı ne yapmış hiçbir fikrim yok. Sonrasında buradan git dedim. Ondan sonra gitti, sandığıma bir baktım. Ana hiçbir şey yok, içindekileri almış.
Allah Allah ya, bu adam niye böyle yaptı acaba? Dur bakayım kaktüs kardeşim, dur sinirlenme. Ben onu bulmaya gideyim.
Vallahi çok teşekkür ederim ya.
Ulan Allah Allah ya. Bir saat geçti. Hala bu çocukta tık yok. Acaba bağışıklığı falan mı var ya? Dur bir gideyim bakalım. En kötü yerim.
Hadi başlayalım o zaman. Başlayalım. Kardeşim ne oluyor?
Birader abicim bir sıkıntı mı var? Ana vallahi bunda bir sıkıntı var gibi.
Nefes alamıyor. Kardeşlerim ölüyor. Ana biraderim yere yattı ya. Ne oldu acaba biraderime?
Bir dakika. Şuraya bakın. Toptan yiyecekler yükseliyor.
He harbiden. Anam bu zehir bana birini hatırlattı.
<laughs> Şey şey abi arkana bak. Arkama bakayım. <laughs> Ne oldu ki bakayım? Ana.
Merhaba çocuklar, zehrimi beğendiniz mi?
Zehrin mi? Yoksa biraderimi sen mi zehirledin?
Biliyordum biliyordum.
Ha ha ha, ahmaklar. Neyse bakalım ya, şöyle çıkalım gidelim de bizim çocuklar ne yapıyormuş? Ana, onlar bizim çocuk değil mi? Yanında Venom da var. Allah Allah, Venom niye var acaba ya? Dur bir dakika, mavi oğlum niye yerde yatıyor? Bu işte bir terslik var, bir gidelim bakalım. Merhaba çocuklar.
Merhaba baba.
Merhaba baba.
Baba bizi kurtar.
Aha, ayvayı yedik. Sizi kurtarayım mı? Ne oldu oğlum? Ayrıca kardeşiniz niye yerde yatıyor benim canım mavi Godzilla'm?
Baba bu Venom kardeşimi zehirledi.
Ne, zehirledi mi? Ulan sana şimdi gösteririm. Zaten benim canım kaktüsümün de eşyalarını çalmışsın. Şey Godzilla açıklayabilirim birader. Bana hiçbir şey açıklama, gel bakayım buraya. Şimdi sana ne yapayım ha? Anlat bakayım. Vallahi Godzilla acı bana, acı. Sana acımak macımak yok, gel bakayım yiyeceğim seni. Yeme ne olur, yeme ne olur.
Mama acele et, kardeşimiz ölecek.
Ha, çok sinirleniyorum. Gel bakayım. Nom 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 nom. Benim çocuklarıma ve köyümün başkanına bulaşmayacaktım Venom. Hadi çocuklar hastaneye gidelim.